Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hava elementi burçlarının Şubat enerjilerine bakacağız. Bunlar kimler oluyor peki? Tabii ki teraziler, kovalar ve ikizler. Evet, bakalım bu üç burcu bu ay neler etkileyecek? Anakartınızı büyük arkana kartlarından çekiyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu video serisi çok izlenmediği için toprak grubu burçlarını çekmeyeceğim. Yani çok büyük bir istek olursa çekeceğim anca. Kusura bakmasınlar. Dediğim gibi izlenme almadığı için bu aralar keşfete düşmemi vesaire engelliyor. O yüzden içimden de gelmiyor açıkçası. Ama çok büyük bir talep olursa tabii ki çekerim. Evet, şimdi anakartınızı çekiyoruz. Hatta bakalım. Mahkeme kartı. Bu ay arkadaşlar demek ki bazı kararları vereceğiniz, kararsızlıklardan kurtulacağınız anlamına geliyor. Evet. Alev kartlarıyla başlayalım. Evet, deste altında düşünme kartı çıktı arkadaşlar. Bakın zaten mahkeme. Mahkeme de aynı zamanda düşünmek, karar vermeye çalışmak, bunun üzerine yoğunlaşmak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Baskı, merak, kurnazlık, aile, şefkat. Arkadaşlar, ailevi meseleleriniz mi var acaba? Şimdi iki şekilde yorumlayacağım. Birincisi, evli olanlar için acaba kötü giden bir evliliğiniz var da böyle baskı altında kötü, eşinizin size yalanlar söylediği, belki de aldattığı vesaire bu tarz bir evliliğiniz mi vardı? Veya bir mahkemeye mi gideceksiniz bu konuyla alakalı? Bu olabilir. Ciddi anlamda üzerinizde bir yoğun ailevi sıkıntılar ve baskılar görüyorum. Şimdi bu evli olanlar ve evliliği kötü gidenler için, veya öyle söyleyeyim. Bu tarz bir durumunuz varsa evet, gerçekten bir mahkeme şubat ayında sizi meşgul edecek gibi görünüyor. İkincisi, evli değil, evlisinizdir, mutlu gidiyordur. Başka bir maddi anlamda sorununuz da olabilir. Uzun zamandır baskısı altında kaldığınız, belki de bir dolandırıcılık olabilir, başka bir şey olabilir maddiyat anlamında. Bunun sonucunu merak ettiğiniz bir yine mahkemeniz olabilir. Bunun da sonucunu olumlu sonuçlanacağını görüyorum. Birazcık sizi yoracak. Hatta aile içinde konuşulacak, tartışılacak, nasıl yapsak, nasıl etsek. Ama sonunda ben bir çözüm bulunacağını düşünüyorum. Şimdi Evlilik de yok diyelim, bir mahkeme durumunuz da yok diyelim. Bekarsınız. Onun dışında ekstrem bir durumunuz yok. Ne olacak peki veya ne olmuş? Arkadaşlar eğer böyle de bir durumdaysanız da belki de kendi ailenizin işte anne baskısı, baba baskısı birazcık bunların altında, o da meraktan ileri gelen biraz böyle ailenizde karışık durumlar olabilir arkadaşlar sizinle alakalı. Dediğim gibi yani bekar olabilirsiniz, ailenizle birlikte yaşıyor olabilirsiniz. O tarz bir baskı görüyorum arkadaşlar şu an üzerinizde. Ancak bunlar kesinlikle kötü niyetli görmüyorum. Onu size söyleyeyim çünkü. Bir şefkat enerjisi var burada arkadaşlar. Sevecen bir tavır. Bakın koruyarak sevme durumu. O baskılar, şeyler belki de o yüzden arkadaşlar. Ve aile kartıyla da yan yana çıktı arkadaşlar. Bakın bir art niyet sezmiyorum. Ama siz merkezde kurnazlık enerjisi çıkmış. Siz belki yalanlara başvurdunuz vesaire, bu tarz durumlar olmuş olabilir. Ailenize karşı belki bunlar ortaya çıkacaktır. Bundan dolayı bir sorun yaşayabilirsiniz yakın bir zaman içinde. Evet, mahkeme kartı yine aile içinde konuşulacak mevzuların, karara varılması gereken konuların görüşülmesi, konuşulması demek anlamı da taşıyabilir. Ama dediğim gibi bilinçaltında da size hep düşünme kartı çıkmış. Kafanıza taktığınız şeyler olabilir. Bunlardan bakalım kurtulacak mısınız? Nasıl ilerleyecek? Şimdi aşktan önce, ilişkiden önce ben yine tarotlarımla ama diğer tarot kartlarımla da karıştırarak tüm tarot destemle ben size maddi anlamda, iş anlamında, okul anlamında bir sıra kart açacağım. Güzel karıştıralım. Bakın bu ay sizi neler bekliyor. Arkadaşlar biraz rahatsızım. O yüzden sesime yansıyor. Enerjim de birazcık düşük aslında. Denk gelmesini istemezdim ama attı. Alacağım bunu. Kupa kralı. Evet, güzelce karıştığına inanıyorum şu anda. Evet. Deste altında şeytan çıktı arkadaşlar. İş konusunda, okulda, girişimlerinizde ortaklıklarınız varsa lütfen dikkat edin. Bakın kurnazlık enerjisi de çıktı. Bir maddi anlamda sıkıntıya düşürülebilirsiniz bir tarafından kasıtlı olarak. Ancak bakın aynı destede ay ve güneş beraber çıktı, görüyor musunuz? Birbirini aslında tamamlıyor. Aynı sırada olunca birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Normalde ay negatif bir kart olarak deriz genellikle. Hani belirsizlikler, böyle korkular vesaire ama bu kadar tılsımın içinde ve güneşin arasında tabii ki etkisi kalmıyor. Şimdi burayı güzel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım size. Kupa Kralı arkadaşlar aslında başarılı yatırımlar yapan, Nasıl diyeyim, maddi kaynaklarınızı doğru yere kullanan bir kişiyi temsil ediyor aslında. Varsa düzenli bir iş hayatınız, kurulu bir iş hayatınız, bunun yolunda gideceğini, dengede gideceğini, zaten sizin kendi düzeninizi kurduğunuzu gösteriyor. Zaten Tılsım Kralı da burada, bakın krallar toplanmış ve Tılsım Kralı zaten merkezde. Tılsım direkt olarak para kartı, biliyorsunuz, söylüyorum her zaman ve merkezde gelmiş. Yani bu elinizdeki fırsatları iyi değerlendirdiniz. Aslında genel bir açılım yapacağım. Çünkü bu kartların anlamlarını bütünleyip şu an yorumlayacağım size. Sadece şurada bir ay kartı var. Önce onu söyleyeyim. Bazı durumlarda belirsizlik yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bir girişim olabilir. Dediğim gibi okul okuyorsanız belki tercih yapacaksınız ve neye tercih edeceğinizi bilemiyorsunuz. Kafanızda bir korku, bir belirsizlik, bir netleşemeyen durumlar var. Veya iş tercih edeceksiniz. 2-3 tane alternatifiniz var. Neyi seçeceğinizi bilememişsiniz gibi gibi durumlar veya bunun hiçbiri de olmayabilir. Karamsar bir ruh halinizi yansıtabilir. Şu an işiniz olmayabilir, işiniz olmasını istiyorsunuzdur gibi gibi durumlar. Yani birazcık böyle melankolik, birazcık böyle karamsar, belirsiz durumları temsil ediyor. Ancak önünüz çok açık arkadaşlar. Şubat ayında zaten bakın bir güneş doğuyor. Merkezde gelmesi şart değil. Merkez zaten Tılsım Kralı, o da gayet güzel bir kart. Bolluk, bereket sizin oluyor arkadaşlar. Şubat ayını gayet bereketli görüyorum. Beklemediğiniz yerlerden bakın güneş yeni fırsatlar anlamı taşır. Hiç ummadığınız bir anda, ummadığınız bir zamanda bir iş teklifi gelebilir. Kendi işinizi kurma kararı alabilirsiniz. Beklemediğiniz bir yerden bir eğitiminizle alakalı bir fırsat çıkabilir. Bir eğitim fırsatı çıkabilir. Bir kurs olabilir vesaire. Aynı zamanda güneş kartı belki de şu da olabilir arkadaşlar. Beklemediğiniz yerlerden toplu paralar, toplu gelirler elde edebilirsiniz. Belki unuttuğunuz bir şey vardır. Orası size kazanç olarak dönebilir. Diğer burçlar için de demiştim. Hobileriniz vardır, kazanca çevirebilirsiniz. Ama geliyor arkadaşlar. Maddi anlamda size bolluk, bereket kesinlikle fazlasıyla bu ay karşılığını alacağınızı görüyorum. Deste altında şeytan çıkmıştı. Yani bunun da birçok anlamı olabilir. Şimdi öncelikle istemediğiniz bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Bakın bağlılık ama zorunlu bir bağlılık, zoraki bir bağlılık var burada. Belki sadece kendinizi geçindirmek için çalışıyorsunuzdur, hiç keyif almıyorsunuzdur. Bu belirsizlik kartıyla da dengeliyor olabilir birbirini. Bakın mahkeme kartı burayı da etkileyecektir ana kartınız olduğu için. Belki de mutsuz olduğunuz bir iş var ve çıksam mı çıkmasam mı, elimdeki şu yeni fırsatları değerlendirsem mi değerlendirmesem mi dediğiniz bir aşamadasınız. Ama kesinlikle kararlarınızı vereceksiniz. Bunu görüyorum.
Ve bu verdiğiniz kararlar size kesinlikle olumlu olarak dönecek. Uzun vadeli, yapmaktan keyif aldığınız bir iş olabilir, bol kazançlı olabilir. Size dediğim gibi bolluk yağıyor arkadaşlar bu ay içinde. Şeytan kartı aynı zamanda böyle sert bir patron, iş sahibi, yönetici bu anlamlara da gelebilir. Onun yanında mutsuz olduğunuz anlamlarına da gelebilir. Evet, şimdi birazcık aşk hayatınıza bakalım. Uzakta olanlar için, sevdiğinden uzakta olanlar için bakalım kartlar bize neler diyecek. Sevdiğinden ayrı olanlara bakıyorum. Araya çok uzaklık girmiş olabilir, hiç görüşemiyor olabilirsiniz. Ya da her gün görüyorsunuzdur birbirinizi ama manevi olarak bir uzaklık vardır. Hepiniz bu açılımdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir frekansınız, bağlantınız olduğunu hissetmeniz yeterli. Hani belki böyle çok yıllar öncesinden kalmış, hiç birbirinizi görmediğiniz, haber almadığınız biri için bu geçerli olmayacaktır büyük ihtimalle. Zaten uyumlanamazsınız diye düşünüyorum. Evet. Deste altına da bakalım. Kasırga. Evet arkadaşlar, can sıkıcı bir süreçten geçmişsiniz. Tartışmalar, kavgalar olmuş. Ancak aşk baki kalmış. Aşkınız karşılıklı. Ortak enerjilere bakıyorum bu açılımda arkadaşlar. Birbirinizi bağışlamak istiyorsunuz. Çünkü içinize dönmüşsünüz, içinizde kalmışsınız. Artık ne isteyip ne istemediğinizi ikiniz de biliyorsunuz. Bazı hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Ancak ihtiras ve aşk, bakın iki uçta çıkmış, görüyor musunuz? Sizi çevreleyen koşullar aşk ve ihtiras üstüne. Hem fiziksel çekiminiz var, hem kalben, manevi olarak birbirinizle tamamlandığınızı hissediyorsunuz. Fakat dediğim gibi araya ayrılık girmiş, şöyle kasırgalar olmuş. Belki de kendi içinize döndüğünüzde her ikiniz de bunların ne kadar gereksiz olduğunu hissetmişsiniz. Birbirinizle karşılıklı olarak hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Çünkü belki de beklentileriniz çok farklıydı birbirinizden arkadaşlar. Ancak bu süreçte bol bol düşünmeye, aklınızda durumları değerlendirmeye vaktiniz olmuş. Ama dediğim gibi karşılıklı olarak aşkınızdan hiçbir zaman şüpheye düşmeyin. Şimdi birbirinize, şimdi hangi kart çekeyim? Bir yandan da ona bakıyorum. Duygu kartlarımızı çekelim. Anlık olarak onun size hissettiklerine bakalım. Ortak enerji değil de onun size şu an neler hissettiğine bakalım. Hiç haber alamasanız bile onun kalbinin en derinliklerine gireceğiz şimdi. Bakalım. Zihnini okuyalım birazcık. Kalbini ve zihnini okuyalım.
Evet, daha sonra da uzaklığın sebeplerine belki bakarız çıkan kartlara göre. Zindan, evet. Pusula, dağ. Bakın aşk burada da çıktı. Yani. Balık, bu da güzel. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesi olarak niyetlediğim için o şekilde yorumlayacağım. Arkadaşlar sizle ilgili böyle kendini sıkışıp kalmış hissediyor. Neden? Şimdi gelse gelemiyor, gitse gidemiyor. Böyle arada derede kalmış bu arkadaş. Hem sizi özlüyor hem size aşık, seviyor. Onlardan yana hiçbir sıkıntı yok. Sizinle ilgili bu arada hayaller kuruyor. Belki de planlar yapıyor. Ama bir yandan da korkuyor. Neden korkuyor? Sizin vereceğiniz tepkiden korkuyor olabilir. Belirsizlik olabilir. Belki de siz ona acaba ters mi cevap verdiniz, terslediniz mi? Veya bu hani dedim ya aranızda bir tartışma olmuş diye. O tartışmadan sonra gerçi bunu deste altına da baktık mı arkadaşlar? Bakın deste altında haç varmış. Fiziksel acılar demek. Üzüntü, psikolojik sıkıntılar demek. Sizden ayrı demek ki epeyce üzgün, onu da görmüş olduk. Kendini böyle kapana kısılmış hissediyor bu bahsettiğim durumlardan dolayı. Sizden ters cevap alacağından korkuyor çünkü bakın balık kurduğu hayallerin gerçekleşmemesinden korkuyor. Görüyor musunuz? O seçim yapmak istiyor. Fakat korkuyor sizinle alakalı. Bakın pusula da gelmiş. Seçimini yapmak istiyor. Yani seçim derken iki kişi arası gibi düşünmeyin. Yani size gelmek anlamında bir seçim istiyor. Ancak yolunun zorlu olduğunu düşünüyor. Çok zorlanabileceğini düşünüyor. Kalbinize giden yolda uzun ve sarp dağlar var olarak görüyor. Ama aşkından yana hiçbir kuşkumuz yok bu kişinin. Evet, bir niyet var. Gelme niyeti var. Sizi düşünüyor. Size aşık diyebiliriz. Doğanın ruhuna bakalım. Yani neyden korkuyor diye de bakabiliriz aslında. Aslında neyden korkuyor? Evet. Korkularının sebebi nedir? Var mıdır bir sebebi bakalım. İçten içe hissettiği şeyler neler? Niye gelemiyor ve sizinle ilgili ne hissediyor? Bakalım net cevaplar alabilecek miyiz? Evet, yıldırım. Hayal kırıklığı gibi. Rüzgarın ruhu. Karın ruhu. Evet, dağın ruhu. Arkadaşlar bütün zorlu kartlar bir arada çıktı. Neden korkuyor demiştim. Bakın.
Şöyle yorumlamak istiyorum. Biraz bir hayal kırıklığı yaşamış. Bir de şöyle bir şey. Yıldırımın ruhu sert tepkilerin de bir belirtisidir. Arkadaşlar hani demiştim ya sizin tepkinizden korkuyor, çekiniyor, o yüzden çıkmaza düşmüş diye. Sizin terslemenizden, büyük bir tepki vereceğinizden veya olayların daha da kötüye saracağından, hani düzeltmeye çalışırken daha da kötü olacağından korkuyor olabilir. Aranızda gerçekten ciddi bir soğukluk görüyorum ve gene zorluk görüyorum. Kar ve dağ gelmiş. Dağ hemen bakın nerede çıkmıştı? Burada çıkmıştı. Merkezde çıkmıştı. Engeller mi var ya da aranızda arkadaşlar? Bakın o da olabilir. Ne engeli bu? İki kere daha çıktığına göre bir engel var aranızda. Bu aileler mi karışıyor? O tarz bir şey mi? Veya aranızda büyük farklılıklar mı var? Bundan dolayı mı olmaz diyorsunuz? İşte hep söylüyorum ya, yaş farkı olabilir, din farkı olabilir, şunlar bunlar, artık kendinize neleri olmaz olarak, zor olarak görüyorsanız bu tarz şeyler olabilir. O yüzden bu sıkıntılar yaşanmış veya araya soğukluk girmiş olabilir. Ancak şimdi arkadaşlar rüzgarın ruhu da ufak tefek sorunlardır aslında. Yani şunu diyordur bence. Ben bu şekilde bir enerji aldım. Bizim bu kadar farklılıklarımız olmasa, bu kadar önümüzde engeller olmasa aslında biz ufak tefek şeyler için tartışıyoruz ve bunları aşabiliriz. Yani bizim için zorluklar gelip geçici zorluklar. Hiçbir zaman kalıcı bir problemimiz bireysel olarak aramızda olmadı. Ama aramıza girenler var diyor olabilir arkadaşlar. Evet. Bir de eşek metaforumuz var burada. Bu bana çok <laughs> sevimli geliyor. Bu biraz saf geliyor bana arkadaşlar. Saf bir kart. Yani nasıl diyeyim? Yani aslında hata yapıyor ama bunları isteyerek bilerek yapabilen bir kişilik gelmiyor bana. Yani o yapıda biri gibi gelmiyor. Yapıyor bir hata ama o an onun hata olduğunu bilmiyor veya dedim ya küçük şeyler, yani küçük şeylerden dolayı size karşı birazcık böyle şeyleri olmuş bu kişinin. Hani eşekliğinden derler ya tabiri caizse. Ondan dolayı yani çok ciddi ikiniz arasında bireysel olarak problem görmüyorum arkadaşlar. Bu dağlar, soğukluklar, yıldırımlar başka şeyden dolayı. Son kararım bu şekilde yani yorumlamamdaki. Şimdi kehanet kartlarından da alalım bakalım. Bir tane şu dağların üstüne alacağım. Ha, yıldırımın üstüne de alalım. Bakalım neymiş bunlar. Şu soğukluğun üstüne de alalım bir tane. Özellikle kartları açması için. Aşırı duygusallık. Siz misiniz aşırı duygusal arkadaşlar? Ya da o mu? Eşekle de yan yana geldi. <laughs> Çok mu duygusal bu kişi arkadaşlar? Bak şöyle yorumladım. Bakın. Kesin bu gerçekten çok alınan, kırılan, hani böyle çok hassas arkadaşlar vardır ya. Öyle bir karakteri var ve büyük ihtimal sizin böyle A demenizden bile <laughs> kırılıyor, darılıyor olabilir. Hani böyle biraz fazla alıngan gördüm sanki.
Evet, koruma korunma arkadaşlar, bakın uzakta sizden. Evet, alınıyor, darılıyor, kırılıyor. Ama hep bir eli de sizin üstünüzde gibi yine. Yani bu dünkü ilişki açılımında da çıkmıştı. Koruyucu bir tavrı hep var. Uzaktan da olsa. Bakın bu kadar soğukluğa rağmen veya bir kar gibi sizin üstünüzü aslında örtüyor. Sizi sarıp sarmalıyor. Aa, evet. Evet, evet. Kesinlikle böyle. Buluşma. Arkadaşlar, dağı istediğiniz kadar önünüzde dağlar, engeller olsun. Sizde bir buluşma, bir kavuşma görüyorum. Ay evet, çok güzel geldi. Beni bana anlat kartı da çekelim. Çekmeyelim mi? Çekelim bence. Evet. Hadi bakalım. Şu buluşmanın üstüne çekeceğim bir tane. Bir de şu duygusallığa çekeceğim. Bakalım ne diyecek onunla ilgili. Evet. Önce şu duygusallığa bakalım. Güvenmekte sorun yaşıyorsun. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Yani çok yanlış anlıyor sizi. Olabilir mi böyle? Evet, çok yanlış anlıyor. Yani sizin iyi niyetli yaptığınız şeyleri farklı anlayıp, hassaslaşıp, kırılganlaşıp güvenmekte kendi kendine sorunlar yaşıyor. Kendi kendine şüphelere düşüyor belki. Buluşmanın üstünde. Bir hayal kırıklığı var yüreğinin tam orta yerinde. Evet. Kırılgan bir arkadaş, hassas bir arkadaş olabilir. Yani evet, onun demek ki huyuna suyuna gitmek gerekiyor. Bilemiyorum. Size yani karşı alındığı, kırıldığı durumlar varmış ama dediğim gibi bir yandan da elini sizden çekmiyor arkadaşlar. Hem kırılgan olup hem bu kadar korumacı nasıl oluyor derseniz bu da bir değişik tabii. Bu da bir kendi içinde ironik bir durum. Evet, şimdi neye bakalım? Ha, ilişkisi olmayan arkadaşlara bakalım. Yani siz de kısacası özet geçersem yakın zamanda bir buluşma, görüşme görüyorum. Aşk zaten had safhada. Şu ufak tefek şeyleri aşarsanız ve bu büyük dağlar, engeller neyse artık bilemiyorum. Onları görmezden gelirseniz, göze alırsanız bir buluşma, bir kavuşma görüyorum. Çünkü aşk var, ihtiras var, her şey var sizde. Yani bir ilişkide olması gereken her şey var. Yeter ki diyor doğru karar verin. İkiniz için de ama. Tek taraflı değil. Evet, şimdi ilişkisi olmayanlar için bakalım bu ay onları neler bekliyor. Bu arada kaç dakika oldu bir kontrol edeyim. Evet, çok da uzatmak istemiyorum. Şöyle özet geçeceğim. Evet, ilişkisi olmayan arkadaşlar için. Evet. Tasa, vuslat, Kontrol, direnmek ve düşünmek. Arkadaşlar kara kara ne düşünüyorsunuz? Tasalanmışsınız, dertlenmişsiniz. Yani sürekli böyle bir şeyleri kontrol altına almaya çalışıyorsunuz. Yani bu kendi düşüncelerinizde olduğunu görüyorum. Çünkü direniyorsunuz. Eskiden gelen bir kişiyi görüyorum burada. Çünkü bu kadar düşüneceğiniz ne olabilir? Geçmiş olabilir. Yine mahkeme kartı burada devreye giriyor. Bir yandan da ona kavuşma. Yani bu bağınızın komple kopmuş olduğu biri de olabilir arkadaşlar. Çünkü hayatında kimse olmayanlar için baktım, niyetledim. Bir yandan kavuşmak istiyorsunuz, bir yandan siz mi onu stalkluyorsunuz sürekli? Ama aranızdaki bağın da koptuğunu bile bile umutsuzca mı acaba şey yapıyorsunuz, böyle umutla bekliyor musunuz diye düşünüyorum. Sizi biraz böyle dertli gördüm, düşünceli gördüm, geçmişe takılı gördüm. Bunlardan kurtulalım arkadaşlar ya. Evet. Yani yeni bir şeyler var mı onlara bakmak lazım. Bir de sizin duygularınıza, durumlarınıza bakalım. Ama siz bir yerlere bir takılmışsınız. İlişkisi olmayan arkadaşlar. Bakalım. Ay çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Evet. Evet, kavuşamamışsınız. Oo, evet. Yani çok sevip kavuşamamak gördüm burada arkadaşlar. Çok sevmişsiniz, çok ağlamışsınız. Kendinizi onsuz çok yalnız hissediyorsunuz. Bir ada gibisiniz. Ancak her ne kadar yalnız olsanız da o kadar düşüncelerinizde, o kadar kalbinizde ki siz o kişiyle çekip çevrelenmişsiniz etrafınızda adeta. Aslında yalnız başınıza otururken yalnız değilsiniz. Bir yere yalnız giderken yalnız değilsiniz. Hep yanınızda, aklınızda, fikrinizde o kişiyi görüyorum. Ve kavuşamamak size büyük özlem, büyük hüsran, üzüntü vermiş, özlem ve hasret içindesiniz arkadaşlar. Ve o kadar bastırmışsınız ki bu hislerinizi bir volkan gibi patlayabilirsiniz yani. Hep içinize atmışsınız, içinize atmışsınız, gözyaşına dönüşmüş bunlar. Ay çok üzüntülü gördüm sizi arkadaşlar ya. Evet. Şey soralım bakalım. Yani yeni bir ilişki veya bu kişiyle tekrar bir araya gelme olacak mı? Ya da yeni bir ilişki varsa o mu olacak? Bakalım neler göreceğiz. İki tane attı.
Evet. Bağımlılık, savrulmak, yani bakın ne kadar da, ay ne kadar mantıklı, ne kadar bir arada. Arkadaşlar çok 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 net yine. Yani şu an zaten yeni bir ilişki göremiyorum, göremem de. Çünkü siz bağımlısınız bu geçmişte kalan kişiye, bakın. Bağımlısınız. Kartlar diyor ki oradan oraya savruluyorsun diyor. Çünkü belirsizlikler var diyor bu konuyla alakalı diyor. Sürekli geçmişe bağımlı kalmak, o kişiye bağımlı kalmak seni yıpratıyor. Hiçbir şeye odaklanamıyorsun, hiçbir şeye, yeni bir şeye bağlanamıyorsun diyor. Sürekli aklında o kişi var, merak ediyorsun diyor. Ama şimdi iki seçenek var. Ya aranıza biri girdi, o bozdu. Bu bir. İkincisi onun hayatında şu an yeni biri olabilir. Üçüncü bir kişiyi temsil ediyor çünkü ve merkezde gelmiş. Onun dışında da bu kişi böyle biri olabilir. Yani belki de zamanda size yalan söyledi, kandırdı. Ondan dolayı ayrı kaldınız ama siz de hala düşünüyorsunuz. Bana şu da olabilir. Merak kartıyla aslında merkezde ve yan yana geldi. Şundan dolayı mı takıldınız arkadaşlar geçmişe? Bakın. Niye bağımlı kaldığınızı anlıyorum. Bana bunu niye yaptı? Evet. Bazen böyledir. Yani ne gelsin istersiniz, ne gitsin istersiniz. Yani bana bunu niye yaptı? Ben bunu öğrenseydim de rahatlasaydım. Ben ona ne yaptım? Gibi bir şey. Yani bu merak var sizde. Yani gelse bir kere özür dilese belki de kapanacak her şey. Veya dese ki ben bundan bundan dolayı sana bunu yaptım. Özür dilerim, hatamı anladım dese belki siz buradan kurtulacaksınız. Tamamen merak. Yani niye böyle olduya takılmışsınız siz. Ama bakın kartlar size ne öneriyor? Makas artık bir çıkmazdan kurtulma, bu içine girdiğiniz döngüden çıkmazdan bir makasla keserek yani bu olaylardan kurtulmanız gerekiyor. Bir anda kesip kurtulacaksınız. Ve o zaman işte güneş sizinle olacak, kara bulutlar dağılacak, feraha, refaha kavuşacaksınız arkadaşlar, aydınlanacaksınız. Evet, çok net. Yani o yüzden size şu anlık yeni ilişki, yeni bir şeyler görünemiyor maalesef. Geçmişe takıldığınız için iyi düşünün, kararlarınızı doğru verin ve güneş sizin olsun. Evet. Sevgili teraziler, kovalar, ikizler, bugün de sizin için açılım yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beklediğiniz cevapları almışsınızdır. Bir sonraki açılımımız ilişki açılımı olur diye düşünüyorum. 1000 abone olmamıza da bu arada çok az kaldı. Eğer kanalımı açılımlarımı beğeniyorsanız beğene basmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. Teşekkür ediyorum şimdiden. İçinizden gelirse de bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Hepsini okuyorum tek tek arkadaşlar. 1000 aboneye çok az kaldı. Hadi 1000 olalım hep beraber. Ondan sonra size genel bir güzel bir açılım yapacağım. Tarot kartlarımla ve diğer güzel destelerimle birlikte. O zaman bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.